sekiz yıldır beklediğimiz Bannerlord oyunu otuz Mart'ta çıktı. Çıktığından bu yana hem videolarıyla hem de yayınlarıyla hem kendi özlemi gidermiş oluyorum hem de kanaldakilerin. Biliyorsunuz bundan iki yıl önce Bannerlord'daki krallıklarla ilgili hangi ülkeyi temsil ettiğiyle ilgili bir video çekmiştim. Şimdi oynadıktan sonra oyunun içindeki verilerle birlikte gördüklerimle yeni bir video yapmaya karar verdim. Konumuz Bannerlord'daki krallıklar gerçekte hangi milleti veya milletleri temsil ediyor. Oyun genel itibariyle on birinci yüzyılla on ikinci yüzyılı kapsıyor. Taylor şu mantıkta yapmış ülkelerin kültürlerini. Atıyorum Türkistan coğrafyası beş yüz altı yüz yıl arasındaki devletleri koymuşlar. Atıyorum Avrupa'da yine bin yıllık süreçte oluşan devletleri karışık bir hale getirmişler ve kültür alışverişleriyle yeni bir alternatif devlet oluşturmuşlar. Yani asıl mantıkları bu. Tek bir devlet ya da tek bir ülkeyi temsil etmiyor oyundakiler. Ya da tek bir kültürü temsil etmiyor. Öncelikle üç tane biliyorsunuz imparatorluk bulunuyor oyunda. Hemen haritamızın da merkezinde bulunuyorlar. İmparatorluklar kimi temsil ediyor? Öncelikle katafrakt birlikleri var. Katafrakt tamamı zırhlı Roma süvarilerine verilen ad. Oyunda da gerçekten baş belası bir birlik olarak karşımıza çıkıyor. Equity birliği var. Bu Roma ordusunun standart süvarileri, çok iyi silahlandırılmışlar ve devletin yine önemli bir atlı birliği. Bu da oyunda orijinal adıyla bulunuyor. Lejyoner Birliği zaten ilk Roma İmparatorluğu'nda ordunun temeliydi bir anlamda. Kalkanlarıyla, yakın dövüşleriyle ordunun temelini oluşturuyorlardı. Düzenli bir birlikti. O da imparatorlukların içinde bulunuyor. Onun yanında bir de sancak meselesi var. Çift başlı kartalı görüyoruz oyunda sancak olarak. O da yine Roma devletlerinde olan bir sancaktı. Battaniyalara geçelim. Sancaklarına baktığımızda zaten direkt Keltler tarafından kullanılan sancaklara benziyor. Bunun yanında bloklarda da zaten Battaniyalar özellikle Orta Çağ'ın ilk dönemlerinde Pikler, İrlandalılar ve Gallerler olmak üzere Batı Avrupa'daki Kelt halkından esinlenmiştir diye belirtiyorlardı. Bunu birliklerinden de görebiliyoruz. Kerem Birliği Orta Çağ'da İrlanda ve İskoçya'da hafif silahlı yaya askerlerdi. Onun dışında bir birlik daha var, Fian Birliği. O da gerçekten güçlü bir birlik ve Kelt mitolojisinde de yer alıyor. Hatta bunun bir savaşçı tarikatı olduğundan vesaire bahsediliyor araştırdığım kadarıyla.
Ben serisinde yaptığımız Sturgia'lardan bu sefer bahsetmek istiyorum. Sancaklarında Vikinglerin kullandığı düz kılıçları zaten direkt fark edersiniz. Birliklerin en çok orijinal adıyla kullanıldığı ülkelerden biri olabilir. Mesela Ulfhednar var. Ben bu birliği çok seviyorum. Özellikle birliğimi almaktan da çekinmiyorum. İskandinav mitolojisinde kurt postu giymiş savaşçılar olarak geçiyor bu Ulfhednar. Yani Türklerdeki delilere benzetebilirsiniz. Kalkan taşımıyorlar ve korkusuzca düşmana saldırabiliyorlar. Bir de Ulfhednar adlı İskandinav ezgisi var. O da bir öneri olarak dinleyebilirsiniz eğer Sturgia'larla oynayacaksanız. Bununla birlikte Varyak Askeri Birliği. Bu da Kiev Kinezi zamanından bir alıntı olmuş. Bu kinezlikte Rusya ve Ukrayna'nın ortak atalarından biri. Yani hem İskandinav esintileri görüyoruz hem Kiev Kinezliğinden esintiler görüyoruz, Slavlardan esintiler görüyoruz. Bununla birlikte zaten Rus adı da ilk olarak ortaya çıktığında bir ırkı temsil etmiyordu. Ve Rusların ilk devleti olan Kiev Kinezliği de aslında Viking kökenlilerin kurduğu bir devletti. Sonrasında Romanov hanedanlığından sonra Slavlar daha etkin olmaya başladı. Huskal Birliği var. Bu da İskandinavya'da kralın veya yerel yöneticilerin özel muhafızı anlamında kullanılırdı. Bu birlikte kıymetlimiz Age of ikide de bulunuyordu. Oyunda bir de Druznik Birliği var. Bu birlik de gerçekten oyundaki güçlü birliklerden biri. Ve tarihte de Slav şefinin hizmetinde olan seçkin birlikler olarak geçiyorlar. Age of'ta da görmüştük bunu Slavlarla oynarken ve aynı zamanda da Slav dilinde arkadaş anlamına geliyor. Druk'tan geliyor. Ve Vlandiyalar. Vlandia'nın sancağında bir kere İngiltere'nin hanedanlığı tarafından da kullanılan ve ulusal simgeler olan aslanları direkt görüyoruz. Ya bunu Lannister'da da görmüştük. Böyle alternatif dünya İngilizleri temsil eden bir devlet kuracakları zaman aslanı direkt koyarlar. Yani kırmızı arka planın önüne bir tane aslan koyulur. Aslan genelde sarı oluyor. Bununla birlikte bloklarında da Vlandiyaların Fransa'ya yerleşip sonrasında kendileri için İngiltere, Sicilya ve kutsal topraklarda krallık kuran Norse baskıncılarına dayandırıyorlar. Orta Çağ'ın başlarında da Avrupa'nın feodal devletlerine dayandığını söylüyor Vlandiyaların. Burası önemli. Atlarında ilk savaş beyleri olan Kaldradik Cesur Yürekli Vilund'dan geldiğini söylüyorlar. Burada Cesur Yürekli Richard'dan bir alıntı yapmışlar ve Vilund adından da Vlandiyaların oluştuğunu söylüyorlar. En sonda bir genel değerlendirmeyle her şeyi kapatacağım. Ama öncesinde Aseraylar. Bir kere Aseraylar'da yedi birlik Memluk var. Yani <laughs> Memluklar ağırlığını koymuş durumda. Memluklar da biliyorsunuz Kıpçak Türklerinin kurduğu, esirken Esirlikten yüksek kademeli komutan oluyorlar ve yönetimi ele geçiriyorlar. Sonrasında tabi hanedan değişiklikleri vesaire oluyor. Burada da Aseraylar'da ağır bir Memlük etkisi var. Bunun dışında Faris birlikleri var. Burada belki Farsları da oyuna eklemiş olabilirler. Onun dışında tabii ki Araplar da var. Biz Aseraylar'da Emeviler gibi, Abbasiler gibi Arapları görürken Memlükler gibi, Zengiler gibi Türk devletlerini de görebiliyoruz. Daha doğrusu esintilerini görebiliyoruz ve bir Fars devleti yok. Faris birliklerini büyük olasılıkla o yüzden koymuş olabilirler. Ama genel itibariyle bir İslamiyet'in ilk yüzyılları havası var Aseraylar'da. Sonunda Khuzait'lere geldik. Özellikle sona bıraktım çünkü en çok bununla ilgili bilgi topladım. Ve sağ olsun ekipten de yardım eden arkadaş oldu. Biz oyun oynarken de fark ettiğimiz şeyler oldu ve Khuzaitlerle ilgili bayağı bilgi var. Bir kere sancak turkuaz, Türk rengi, onun üstüne de Moğol sancağı konulmuş. Bununla birlikte benim gördüğüm kadarıyla neredeyse bin yıllık bir Türkistan coğrafyasındaki devletler karıştırılmış. Bunu nereden anlıyoruz? bir. Muncuk. Adı tabi biraz değiştirilmiş. Muncuk biliyorsunuz Attila'nın babası. Bununla birlikte bloklarda da Uygurların başkentinden Karabalgasun'dan bahsedilmişti. Ve Khuzaitler'de yerleşik hayata geçen ve halkında yerleşik yapma uğraşında olan bir devlet. Bu yönüyle Selçuklu'ya çok benziyor. Neden Selçuklu'ya benzettim? Bir kere on birinci ve on ikinci yüzyıllardaki devletler etkisinde yapılıyor bu ülkeler. Her ne kadar üç yüz beş yüz yıl değişiklikler olsa da. Bir de nereden anladığımı söyleyeyim. Oyunun hikayesinde de Khuzaitler yerleşik ve merkeziyetçi bir politika izliyor ve Karakerkler de göçebe ve Khuzaitlerle savaş halindeler. Biliyorsunuz bu Selçuklu'da da vardı, Osmanlı'da da vardı. Hatta Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında da var. Türkmenler yarı göçebe bir şekilde yaşadığı için vergi vermeleri vesaire zor oluyor. Ve ben Karakerkleri oyunda Türkmenlere benzettim. Hikayeden bunu net bir şekilde görebiliyoruz aslında. Kökenlerinin Urhun'a dayandığını söylüyorlar. Urhun klanından çok bahsediliyor ve bunun da Orhun adı olma ihtimali çok yüksek. Diyaloglarda <laughs> Türklerin milli içeceği kımızdan bahsediliyor. Bunu da özellikle koymuşlar. Khuzaitlerin atlı birliklerinden biri Kanglı. Bu da Kanglı Türklerinden geliyor aslında. Türklerin bir boyudur. Hatta hakkında kitap da vardır, okuyabilirsiniz Kanglı Türklerini. Kerklerin zaten bayrağı Warband'dan hatırlıyoruz. Avar bayrağının rengi değişmiş versiyonu. Atlı okçu var üstünde. Keşik Birliği ise Moğol İmparatorluğu'ndaki Moğol hanedan üyelerini koruyan muhafızlar. O da yine oyunda. Khuzait Karahan Birliği ve Khuzait Kağan'ın muhafızı birlikleri. Bunlar da Kıpçak Türklerini temsilen zaten Miğferlerinden de anlayabilirsiniz. Ve atlı okçular aynı zamanda en seçkin birlikler olarak karşımıza çıkıyor Kıpçak Türkleri de. Yani şöyle bir genel olarak bakalım mı? Khuzaitler'de Türkistan coğrafyasının yaklaşık bin yıllık bir süreçte önemli devletlerinin bir karışımı olarak görebiliriz. Tabi en başında bu bir oyun ve buradakiler de hayali devletler aslında. Ama hayali devletlerin zaten gerçekten alıntı olduğunu kendi bloglarında da söylemişlerdi. Ben de oyunda gördüğüm birlikleri kendi görüşümce size aktardım. Tabi siz daha farklı şeyler yakalamış olabilirsiniz. Onları da aşağıda söyleyebilirsiniz. Genel olarak baktığımızda Battaniyalara direkt günümüz Keltleri diyebiliriz. İmparatora Roma imparatorlukları diyebiliriz. Hem Doğu hem Batı. Belki içine koymak isterseniz Kutsal Roma Germeni'ni de koyabilirsiniz. Khuzaitleri Göktürklere koyabilirsiniz. Moğol Kanunu koyabilirsiniz. Avrupa Hunları, Selçukluları vesaire koyabilirsiniz. Birçok Türk boyunda bunun içine koyabilirsiniz. Kıpçaklar gibi. Sturgiyalara Slav ve İskandinav karışımı diyebiliriz. Aserayların içinde Memluklar, Emeviler, Abbasiler, Zenginler karışık bir durumda, Eyyubiler karışık bir durumda. Vlandiyalara baktığımızda İngiliz ve Fransız eski devletlerinden alıntı diyebiliriz. Umarım beğenmişsinizdir. Bu şekilde oyunu oynadıkça daha farklı videolarda yapabiliriz. O zaman kendinize iyi bakın. Umarım yararlı olmuştur. Bu bahaneyle de biliyorsunuz tarih okuduğum için tarih açlığımı, tarih anlatma açlığımı gidermeye çalışıyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Bannerlord serilerimiz hem YouTube'dan hem Twitch'ten devam edecek. Takip edebilirsiniz. Haydi.